Portekiz'in başkenti Lizbon'da tramvayın raydan çıktığı kazada on beş kişi hayatını kaybetti, beşi ağır on sekiz kişi yaralandı. Ülke basınında yer alan haberlere göre Lizbon'un simge yapılarından turistlerin yoğun ilgi gösterdiği Gloria tramvayı yerel saatle on sekiz sularında raydan çıktı. Kazada on beş kişi yaşamını yitirdi, beşi ağır on sekiz kişi yaralandı. Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa yaptığı yazılı açıklamada kazada hayatını kaybedenlerin ve yaralananların olduğunu doğruladı ve üzüntü duyduğunu belirtti. Sosyal medyadaki videoda tramvaydan duman yükseldiği ve insanların enkazı kaldırmaya çalıştıkları görülüyor. Öte yandan meydana gelen kaza nedeniyle Portekiz hükümeti bir günlük ulusal yas, Lizbon Belediyesi de üç günlük yas ilan etti. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa, Amerika merkezli X şirketinin sosyal medya platformundan Lizbon'da meydana gelen tramvay kazası ile ilgili açıklama yaptı. Paris'e seyahat ettiğini, kazayı uçaktan indikten sonra öğrendiğini belirten Costa, hayatı boyunca kendisi için büyük anlam taşıyan Gloria tramvayında meydana gelen kazanın ciddiyetini büyük üzüntüyle karşıladığını bildirdi. Costa, hayatını kaybedenlere başsağlığı, yakınlarına sabır ve yaralılara acil şifalar dilediğini kaydederek, Portekiz ve Lizbon'a gönülden başsağlığı dileklerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de kazayı üzüntüyle öğrendiğini belirterek Portekizce başsağlığı mesajı paylaştı.